Evet, e, Ekonomi Dünyası programı şimdi ise İstanbul Beylikdüzü'nde faaliyet gösteren B and P Güzellik Salonu'na konuk oldum. Şirket e, aslında güzellik salonu e, her geçen gün büyüme yolunda olan bir marka olarak başladı. İlk e, mağazasını da Beylikdüzü'nde açtı ve bundan sonra birçok noktada e, mağazalar açılacak. E, şirketin de yönetim kurulu başkanlığı hem de bu konudaki e, çalışmalarını yürüten Hamit e, Bey yürütüyor. Hamit Bey merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, siz hoş geldiniz.
Hamit Bey, ilk önce e, kendinizi ve burayı bir anlatır mısınız? Burayı neden kurdunuz, neler yaptınız?
Ya burayı kurmamızın amacı dediğim gibi e, sektör çok iyi bir sektör. E, geleceği olan bir sektör. Büyüme potansiyeli çok iyi olan bir sektör. Yani dedik ki büyük bir pay var. Biz de bu paydan şeyden bir pay alalım dedik bu işten. O yüzden açtık.
Lokasyon olarak İstanbul Beylikdüzü'nü ilk mağazanızı açtınız.
İlk mağazamızı burada açtık. Yani, yani şey çok da güzel bir yer yaptık. E, Bütün şeylerini falan, konsept falan çok değişik bir konsept yaptık. Yani daha da yani konsepti daha da geliştirip daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Böyle şubeleşme, İstanbul içi. Yani şu anda aslında planım daha çok e, turizm bölgesi olan bölgelerde devam etmek istiyorum.
Şimdi e, bu sektör her geçen gün büyük, büyük bir sektör. Sizin gibi yatırımcılar için de önemli bir sektör haline gelmeye başladı. Burada kısaca sizden dinleyelim, daha sonra buradaki çalışma arkadaşlarımızdan dinleyeceğiz buradaki yapılan çalışmaları. Burada kısaca neler yapılıyor?
Ya burada e, genelde tırnak, e, lazer, epilasyon, e, bölgesel incelme, e,
Tırnak bakımı.
tırnak bakım, cilt bakımı yapılıyor bu şu anda burada. İlerleyen e, zamanları daha da geliştirecek. Makine, çünkü şeyler, teknoloji gelişiyor. Yeni yeni makineler alacağız buraya. Daha e, kullanışlı, daha güzel makineler alacağız. Daha da büyütmeyi düşünüyoruz bunu şey, e, konsepti. E, kirpik yapıyoruz. Ondan sonra kaş alma.
Bunları bir de şöyle, siz erkek olduğunuz için size soracağım. Bu e, güzellik salonlarında erkeklerin çok, yani sadece kadınlara özel bir alan değil burası. Erkekler de burayı kullanıyor.
Erkekler de var tabii.
Erkekler için neler yapılıyor burada? Bunu sizden dinleyelim, sonra şey alalım.
Erkekler de aynısı. Yani e, pedikür yapmaya gelen, şey, manikür yaptırmaya gelen var. Lazer yaptırmaya gelen var. E, kaş yaptırmaya gelenler var. Şey geniş yani erkek bayan ayrım yok.
Erkeklere de çok hizmetler veriyorsunuz.
Hiç ayrım yok. Evet, evet.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi e, uzman arkadaşlarımıza röportajlarımıza devam edelim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, e, B and P e, Güzellik Salonu'nun güzellik uzmanı ve estetik uzmanı, estetisyeni diyelim Özlem, Özcan, Özlem Özcan'la beraberiz. Özlem Hanım, öncelikle kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ben güzellik uzmanıyım. Tüm işlemlere hakimim. yedi senedir bu sektördeyim.
Neler yapıyorsunuz burada? Ona gelelim. Burada neler yapıyorsunuz? Burada müşterilerimiz geldi buraya. E, estetikten tutun, tırnak bakımından, bunları en ince detayına kadar anlatır mısınız?
Burada şimdi e, manikür yapıyoruz, pedikür yapıyoruz, protez tırnak yapıyoruz, kalıcı oje yapıyoruz. İpek kirpikte lifting yapıyoruz. İpek kirpiğin tüm volümlerini yapıyorum.
Microblading de yapıyor.
E, Mikroblading yapıyorum, dudak renklendirme, dip liner. Bunun dışında cilt bakımı, lazer epilasyon, bölgesel zayıflama.
Bölgesel cilt bakımında neler yapıyorsunuz? Cilt bakımında çünkü çünkü kadınların çok bir şey var. Cilt bakımına geldiği zaman burada ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz?
Cilt bakımında işte daha çok leke tedavisi, gözenek sıkılaştırma, leke protokolü, dermapen, e, plazmapen işlemleriyle yağ, yağ bezelerini alma, leke, işte yanık, yara izi tedavi etme.
Yapmış olduğunuz cilt bakımında cildin en alt temas bölümüne kadar nüfuz ederek yapmış olduğunuz kremlerle ve yapmış olduğunuz serumlarla bütün cilt bakımını çok eksiksiz bir şekilde yürütmeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen evet. Yani buradan müşterimiz memnun, mutlu bir şekilde ayrılıyor.
Peki lazer dediniz. Lazer hizmeti veriyorsunuz. Bütün hem erkeklere hem kadınlara veriyorsunuz değil mi?
Bay bayan karışık, cilt bakımı, lazer, bölgesel bay bayan karışık. Manikür, pedikür de bay bayan karışık oluyor.
Evet.
Bu şekilde.
Son zamanlarda da erkeklerde de çok ciddi bir rağbet görmeye başladı.
Aynen şu, evet evet son zamanda erkek e, müşteriler, danışanlarımız da daha çok talep oluyor.
Danışanlarınız daha çok.
Lazerde olsun, cilt bakımında olsun. E, hatta kaş, kalıcı kaş almada bile şey erkek danışanlarımız daha çok.
Peki bu haricen yaptıklarınız neler var efendim? Basın.
Makyajda daha çok mesela danışanımız geliyor, kaşları açılmış oluyor, seyrelmiş oluyor ya da tamamen yok, yok yani dökülmüş. Ona kıl tekniği yapıyoruz, pudralama işlemi yapıyoruz. Dip liner istiyor, kirpik diplerine yapıyoruz. Dudak renklendirme, pigment eksikliği olunca dudak renklendirme işlemi yapıyoruz.
E, aynı zamanda da dudak gençleştirme işlemi oluyor.
Evet. Şöyle bir şey var. Siz işlem yapıyorsunuz ama müşteride, müşterinin buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Müşteriye ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz?
A- e, Mesela danışanımız geliyor, cilt bakımına alıyoruz. Cilt bakımı işleminde tabii o buradan mutlu, hani cildinin pürüzsüz olarak e, olması için hani geldiği için.
Ama daha sonra
Daha sonra o ilk seansta olmuyor tabii. Cilt bakımında e, bir dört beş seans gelmesi gerekiyor istediği o cilde kavuşmak için. E, İlk seansta gözenekleri açılıyor, e, siyah noktalar açılmış oluyor. Leke için biraz sabretmesi gerekiyor.
biraz daha evde biraz daha bakımlarla, sizden aldığı kremlerle onları biraz daha bakımına devam etmesi.
Güneş kremini kullanacak. Atıyorum lekesi varsa leke kremi, serumlarla evde ev devam ürünleriyle devam etmesi gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Bize çok sağlıklı bilgiler verdiniz.